Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da maalesef büyük bir aile dramı yaşandı. Gurbetçi bir ailemiz çok büyük bir acı yaşadı. Duisburg Emniyeti tarafından bir açıklama yapıldı. Yapılan açıklamaya göre Ren Nehri kenarında oynayan 9 yaşındaki bir çocuk suya girince ansızın akıntıya kapıldı. Onu kurtarmak için babası suya atladı, annesi de suya atladı. Bu sırada anne bağırarak yardımlar istedi. Yardım edin diye bağırdı. Orada bulunan ve balık tutan insanlar anneyi bir şekilde suyun içerisinden çıkardı. Ancak baba ve oğlundan haber alınamadı ta ki 48 saat sonrasına kadar. Baba 64 yaşında Beşir Kandemir hayatını yitirdi. 9 yaşındaki oğlu da hayatını yitirdi. 2 gün sonra olay yerinden yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta baba ve oğlunun cesedi bulundu, yan yana bulundu arkadaşlar. Çok çok üzücü bir durum. Annenin sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Olayla ilgili savcılık, polis soruşturmayı yürütüyor. Yürütse ne olacak değerli izleyicilerimiz? Acı çok büyük. Allah kimsenin başına vermesin. Ren Nehri ve çevresinde bu tür haberler duyuyoruz. Allah kimseye göstermesin. Tabii bizim vatandaşlarımız olunca daha çok üzülüyoruz. Aman özellikle Ren Nehri'nin geçmiş olduğu şehirlerde, Köln'de vesairede bu tür olayların yaşanmaması için mümkün olduğu kadar özellikle ufak çocuklara dikkat etmek gerekiyor. Böylesine üzücü bir durum ve bir ailenin paramparça oluşu. Allah önce bu sudan kurtulan hanımefendiye, çocuğun annesine sabırlar versin. Çok büyük bir acı. Yani gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. Kelimelerin bittiği noktada düşünebiliyor musun? Yani binlerce kilometre uzağa, gurbete gidiyorsun. Çoluk çocuğunla beraber mutlu, huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsun. Belki bir günün var, işte haftada bir gün çalışmıyorsun. Çocuğunu, eşini alıp diyorsun ki su kenarına gidelim, birazcık orada zaman geçirelim. Ve böylesine büyük bir acıyı yaşıyorsun. Ne diyelim? Allah rahmet eylesin. Hayatını kaybedenlerin yakınlarına, bu hanımefendiye başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren önemli bir konuya temas edeceğiz. Özellikle çocuğu olan hanımefendiler, annelerin beni dikkatli bir şekilde izlemesini rica ediyorum. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarım çok çok önemli ve 40 yılda bir ayağınıza gelen çok ama çok büyük fırsat. Ben bu ekrandan beni takip edenler bilir. Türkiye'de emeklilik konusunu ilk kez gündeme getirdim. Niye gündeme getirdim? Türkiye'den emekli olmak isteyenler bugüne kadar 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeyerek Türkiye'de emeklilik işlemlerini ya yaptırdılar ya yaptıramadılar. Çoğu dolandırıldı. Bu konuyla ilgili de bana çok sayıda mesaj geldi. Dediler ki biz Türkiye'de emekli olmak istiyoruz. Bu emeklilikle ilgili de ancak bugüne kadar pek çok vatandaşımız mağdur edildi. Yanlış borçlandırmalar yapıldı, yanlış işlemler yapıldı. Vatandaşın emekliliği olmadı, olanlar düşük maaş aldılar, 3 kuruş maaş aldılar. Vatandaşın ne yapması gerekiyor? Ben de bununla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gittim. İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Bak dedim. Özgür Bey, yurt dışında yaşayan özellikle hanımlar başta olmak üzere tüm vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olma niyeti, isteği var. Ancak bu vatandaşlarımızın çoğu nasıl emekli olacaklarını bilmiyorlar. Ve bazıları da bu vatandaşlarımızdan 3-4 bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Artık biz bu işe bir el atalım, bu işi sonlandıralım ve yurt dışında mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hepsi gelsinler ve emekli olsunlar. Emeklilik haklarını alsınlar. Özgür Bey de bana şunu söyledi. Dedi ki Fatih Bey, 2019 yılında bir yasa çıktı. Pek çok kişi devlete çok para ödeyecekmişim diye bu emeklilikle ilgili defteri kapattı. Oysa ki öyle bir şey yok. Vatandaş önce durumunu öğrenecek. 3000 euro mu ödeyerek mi devlete emekli olacak? 5000 mi, 10.000 mi, 20.000 mi, 30 mu? Kaç? Bunu bilmiyor. Ali'den, Veli'den duymuş, emeklilik defterini kapatmış. Artık emeklilik defterini açıyoruz. 3000 euro vererek emekli olan da var. 5000 euro devlete ödeyerek emekli olan da var. De emekli oluyorsun. Doktora bedavaya gitme şansına sahip oluyorsun. Ölene kadar bu maaşı alıyorsun. Öldükten sonra çoluk çocuğuna da bu para kalıyor. Daha ne olsun? Şimdi Ali'den, Veli'den, kulaktan dolma. Bütün her şeyi unutuyoruz. Bu emeklilik defterini açıyoruz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, geçmişte Türkiye'de ister sigortanız olsun ya da olmasın. Sigortanız varsa daha avantajlısınız ama sigortam yok diye üzülmeyin. Sizin de emeklilik hakkınız var. Ev hanımları, eğer çocuğunuz varsa, anneyseniz sizin de emekli olmanız Türkiye'de çok kolay.
Yani sözün özü şu. Önce bir durumunuzu öğreneceksiniz. Ondan sonra da emekli maaşını alacaksınız. Bu kadar basit. Yapmanız gereken tek bir şey var. Dünyanın neresinde olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Kanada, Avustralya, Suudi Arabistan, Norveç, Rusya, Japonya, yani nerede olursanız olun hiç önemli değil. Yapacağınız tek bir şey var. Ekranın altında şu anda bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 546 102 41 42. WhatsApp hattı bu. WhatsApp'tan hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen sizinle iletişime geçiyor ve değerli izleyicilerimiz siz emekliliğe giden yola çıkmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Yattığınız yerden sadece cep telefonunuzdan WhatsApp'tan yazacaksınız. Başka bir şey yok. Daha sonra değerli izleyicilerimiz size bir hesap numarası verilecek. Sadece 120 euro ödeyeceksiniz. Hem danışmanlık için hem de emeklilik işlemleri için, yani SGK'ya verilecek olan dilekçeler, doldurulacak olan formlar, tüm işlemleriniz için başka hiçbir ücret yok. 120 euroya siz emekli maaşına kavuşacaksınız. Bu kadar, başka bir şey yok. Siz bu ödemeyi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını yine bu ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattına atacaksınız. Size bir randevu verilecek. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le, Özgür Kaya Bey'le, sosyal güvenlik uzmanıyla siz görüntülü bir şekilde WhatsApp üzerinden konuşacaksınız. Tüm bilgilerinizi alacak, sizin için özel bir çalışma yapacak. Sizin devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı hesaplayacak. Sizin için tüm formları dolduracak, dilekçeleri verecek ve sizin doğru bir emeklilik yapmanızı sağlayacak, emekli maaşına kavuşturacak. Emeklilik o kadar özel bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey ve işi bilenle bu müracaatı yapmak zorundasınız. Siz eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda yanlış bir yeri işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Şimdi arkadaşlar bakın, dünyanın her yerinde emekli maaşları düşük mü? Evet düşük. Kabul ediyorum. Almanya'da da düşük, Fransa'da. Nerede yüksek ki? Şimdi Türkiye'de bugün her ay bankaya 5-6 bin TL emekli bin paranız yatsa, İzine gittiğinizde ya da işte Türkiye'deyken alıp bu parayı harcasanız çoluk çocuğunuzla beraber kötü mü olur kardeşim? Ölene kadar alıyorsun. Sağlıktan bedava yararlanma imkanına kavuşuyorsun. Bu para öldükten sonra çoluk çocuğuna kalıyor, eşine kalıyor. Daha ne olsun? Özellikle hanımların bu işten yararlanması için Özgür Bey'den ben özel bir ricada bulundum ve dedim ki Özgür Bey, hanımlara indirim yap. Kendisi de beni kırmadı sağ olsun. Dedi ki Hanımlar eşleriyle beraber eğer danışmanlık alırsa onlara %50 indirim var. Eğer siz kocanızla beraber birlikte danışmanlık alırsanız %50 indirim hakkına sahip oluyorsunuz. Yani normalde iki kişi 240 euro ödemesi gerekirken sadece 180 euro ödeyeceksiniz. Yani bu durumda hanımlar 60 euro ödüyor. Daha ne olsun? Yattığın yerden Türkiye'ye bugün gidiyorum desen 1500-2000 euro para harcarsın. Sadece gitti gel diye. Oturduğun yerden eşinizle beraber sadece 180 euro ödeyeceksiniz. Tek başınıza alırsanız hanım ya da erkek fark etmiyor, 120 euro ödüyor. Ama karı koca birlikte alırsa, bu fırsattan yararlanırsa 180 euro ödüyor. Çocuklarınız için de bu fırsattan istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Kapı kapı dolaşma dönemi bitti. Kapatıyoruz artık. Emekli maaşı almak istiyorsanız aşağıdaki telefon numarasını cep telefonunuza kaydediyorsunuz ve emeklilik maaşına kavuşuyorsunuz. Bu kadar, başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar kapı kapı gezme dönemi bitti. Artık adım atma zamanı. Neyi düşünüyorsun? Alt tarafı 120 euro yani. Böyle gerçi hani küçümsemiyorum bu parayı, yanlış anlamayın ama siz emekli maaşına kavuşmak istiyorsanız ve Türkiye'de bir maaşım olsun diyorsanız bundan daha uygunu yok, daha hızlısı da yok. Yattığın yerden, örneğin Almanya'dayım, Fransa'dayım, Hollanda'dayım, İsveç'teyim, Norveç'teyim, Rusya'dayım, Japonya'dayım, Amerika'dayım. Nerede olursan ol. Evet, bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli maaşına kavuştu. Pek çoğunun işlemleri devam ediyor. Yarın öbürsü gün onlar da emekli maaşlarını alacaklar. İşlemleri devam ediyor. Siz de bu büyük fırsattan eğer istifade etmek istiyorsanız hemen harekete geçin. Bu videoyu da sizden bir tek ricam var. Çevrenizde bulunan insanlara gönderin ki onlar da bu büyük fırsattan istifade etsin. Evet, herkese hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.